Merhaba sevgili dostlar. Çağlayan Dergisi'nin hazırlamış olduğu YouTube canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün geçen haftanın devamı olması üzere Haziran ayı Çağlayan Dergisi'nin yazarlarla olan mütalaa, müzakere bölümünün ikincisini yapmış oluyoruz. Geçen hafta olduğu gibi bu haftada kıymetli moderatör arkadaşımızla yazılarını paylaşacak sizlerle. Çağlayan Dergisi hepimizin bildiği gibi bir ilim irfan pınarı ve bizler de bu pınardan her ay kabımızı doldurmak amacıyla elimize dergimizi alıp okumaya gayret ediyoruz. YouTube'un bize vermiş olduğu bu güzel imkanla hem yazarlarımızla canlı olarak tanışmak hem de onun yazdıkları güzel yazıları müzakere etmek adına güzel bir yayın olmasını temenni ediyoruz. Hemen yayınımıza başlayalım ve ilk Çağlayan Dergisi'nin Haziran ayında yayınlanan Profesör Doktor Yunus Serin hocamızın Hazreti Yusuf'un Üç Gömleği adlı yazısı. Bu yazıyı bir başka kıymetli tarihçi yazar Salih Gülbey bizlere moderatörlüğünü yaparak yazarımızla konuşacak. Salih Gülbey, Kaynak Yayın Grubu eski editörü, Samanyolu Televizyonu tarih danışmanı, çeşitli araştırmaları, hikayeleri ve romanları dünya dillerine yayınlanmış durumda. Ben şimdi mikrofonu Salih Bey'e uzatmak istiyorum. Hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ederim Dilek Hanım. Çok sağ olun. Dilek Hanım. Çok sağ olun. Çağlayan Okurları. Kıymetli Çağlayan Okurları. Bugün benim için büyük bir şeref. Bugün benim için büyük bir şeref. Hocaların hocası, hocaların hocası Yunus Serin Hoca'yla Çağlayan Dergisi'nin Haziran sayısında çıkan Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın Üç Gömleği üzerindeki makalesini konuşacağız. Hocam biz sizleri yakından tanıyoruz ama genç arkadaşlar belki sizi tanımıyor olabilirler. Kısaca kendinizi tanıtarak başlayalım arzu ederseniz.
Tamam. 1947 Niğde doğumluyum. İlkokulu bitirdikten sonra tahsilime bir yıl ara verdim. Hafızlığa çalıştım. Daha sonra ise ortaokul ve liseyi, Niğde Lisesi'ni bitirdim. Üniversite imtihanlarında çok yüksek bir puan alarak öğrenci kaydeden Ziraat Fakültesine yüksek bir bursla ücretli olarak kazandım. Üniversiteyi bitirdikten sonra 1971 yılında akademik hayatıma başladım. 1989 yılında da profesör oldum. 33 kitap olmak üzere Türk tarımının problemlerine çözüm yolu olabilecek 384 adet basılmış, yayınlanmış eserim bulunmaktadır. Islah ettiğim Bitkim var. Daha sonraki hayatımda Azerbaycan'daki Kafkas Üniversitesi'nde rektörlük yaptım. FAO'da 2 dönem uzman olarak çalıştım. Ve 13 yıl süreyle AKP hükümetinin Tarım Bakanlarına resmen danışmanlık yaptım. 2015 yılından beri Avrupa'da yaşıyorum. Malum nedenlerden dolayı.
Evet hocam. Aslında tarım üzerinde de belki sizinle uzun uzun konuşmamız gerekecek ama bugün Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası üzerinden, yazınız üzerinden konuşalım. Öncelikle şunu ben merak ediyorum hocam. Çok güzel bir yazı. Çok böyle severek okudum ve günümüze bakan pek tarafı var bu kıssanın. Sizi bu yazıyı yazmaya iten temel saikler nelerdir hocam?
Süreçte başımıza gelen bazı hususlardan dolayı motivasyonu bozulan arkadaşlarımız vardı. Bazıları bu sürecin ne zaman biteceği veya bazıları da bu sürecin daha fazla uzayacağını düşünerek ve hizmet adına yapmaları gereken ihmal ediyor. Bulunduğuna hata hiçbir zaman kendisinde bulmazlar. Dolayısıyla hizmeti tenkit edenler vardı. Ve Yusuf suresi 21'de de Allah neyi diler, neyi buyur, neye hükmederse mutlaka onu yerine getirir ayet kelimesi vardır. Ve Yakup Aleyhisselam çocuklarının kardeşleri Yusuf'u kurda yedireceklerini tahmin ediyordu. Ama bu ayet-i kerimeye göre Allah neyi dilerse mutlaka ona yerine getirir. Buna hiç kimse engel olamaz. Bu bakımdan Yusuf Aleyhisselam'ın Mısır'a sultan olması için doğup büyüdüğü yerleri terk etmesi gerekirdi. Hayatın bütün ünitelerini tanıması, yani köleliği, o zaman da en revaçta olan hapishane hayatını ve saray hayatını bilmesi lazımdı ve Mısır'a gidebilmesi için de bu sıkıntıların başına gelmesi gerekiyordu. Kur'an-ı Kerim evrensel bir kitaptır. Sadece indiği dönemdeki Efendimiz ve ashabına mesajlar vermiyor. Kıyamete kadar gelecek bütün insanların problemlerini çözecek bir kitaptır. Bu bakımdan bu Kur'an'daki ayetlere, tarihi olaylara, peygamber menkıbelerine bakarak metodolojiler ve mesajlar çıkarılabilir. Dolayısıyla Yusuf Aleyhisselam'ın bu menkıbesini ben ele alarak bugün yol yorgunluğuna düşen, biraz önceki sıkıntıları çeken Bir adına ben aldım.
Çok teşekkür ediyoruz. Dilerseniz şimdi biraz daha makalenin içeriğine girelim. Burada vermiş olduğunuz altı mesajında ki zor yıllar, zor günler, insanların büyük imtihanlar yaşadığı veyahut da şöyle söyleyeyim, herkesin kendi çapında mukaddes çileden kendisi düşün çektiği bir süreç. Siz de yazınızda altı mesaj üzerinde duruyorsunuz. Biraz daha bunları müşahhas örneklerle anlatalım mı dinleyiciler?
Şimdi la ya'lemul gaybe illallah. Gaybı sadece Allah bilir. Ama gerçekleri de çıkarıp mesaj olarak sunabiliriz. Ben dolayı 6 tane mesaj sunmuştum. Bugün sizlere 16 tane mesaj hazırladım. Menkıbe birisi Yusuf Aleyhisselam'ın sırtından çıkarılan ve sahte bir kan bulaştırılan gömlek. Bu konuyla ilgili sizlere bazı mesajlar. Ne kuyuya atıldığı zaman, ne pazarda satıldığı zaman, ne sarayda iftiraya uğradığı zaman, ne de zindana atıldığı zaman bir suçu yoktu. Sadece kardeşliklerinin kindarlıkları dindar önüne geçmişti. Bugün de yine bunu Üstad diyor ki biz ne yaparsak yapalım bunlar bize yapmaları gereken hususları yapacaklardı diyor. Dolayısıyla bugün hizmet elemanlarından maruz kaldıkları bu sıkıntılarda biz ne yaparsak yapalım başımıza gelecekti ve bunda hizmet elemanlarının hiçbir suçu olmadığı mesajını çıkarıyorum. İkincisi, peygamber olan Yakup Aleyhisselam kardeşlerinin Hazreti Yusuf'u bir kurda yedireceklerini tahmin etmesine rağmen biraz önce söylediğim ayet-i kerime göre bu olayın önüne geçememişti. Yine bu arada itiraz eden arkadaşlarımız diyor ki, Hoca Efendi bunun ne yapacağını bilmiyor muydu da biz bununla kanka olduk, belli bir dönem o dedik diyor. Eğer peygamber bu düşündüğü şeyleri engelleyemiyor, Allah murad ettiği her şeyi yerine getiriyorsa Hoca Efendi'nin de bunu engel değildi. Üçüncüsü, Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğini üzerinden çıkardılar, kan bulaştırdılar. Buradan Yusuf'ların üzeri emniyet gömlekleri üzerinden çıkarıldı, yetkileri ellerinden alındı. Kazanan kara para